Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin on altı. Ee, soğuk ve yağışlı bir İstanbul sabahına uyandık. Tabii saat şu an üçü yirmi geçiyor. Ee, havada dört, dört derece. Ben okuldan çıktım. Ee, finale girdim. İyi geçti sayılır. Ee, fena değildi. Eve gidiyorum. Tabii malumunuz artık, e, bu yılın sonuna geldik. E, tabii ülke olarak kötü bir yıl geçirdik. Yani şehitler verdik, sivil, e, şehitlerimiz oldu. Yani al-, e, ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım, e, iki bin on yedi yılı ülkece, dünyaca diyeyim, e, barış ve huzur dolu bir yıl olur. Yani toplumsal barışın sağlandığı, insanların kardeşçe yaşadığı bir yıl olur. Yani biz özellikle ülkece çok zor zamanlardan geçtik. Yani hak etmiyoruz. Bu olanları, bu terör olaylarını hak etmiyoruz. Terörün, teröristin Allah belasını versin demek istiyorum. Yani, e, tabii ki bunları yani çok da yansıtmamaya çalışıyorum videolarımda. Çünkü yani terörün de istediği bu arkadaşlar. Yani yas tutalım sürekli. E, hayatımızı durduralım. Yani sürekli bir yas, yas içinde olalım istiyorlar ama biz, e, terörün ekmeğini yağ sürmeyeceğiz. Umarım inşallah güzel bir yıl içerisine gireriz. E, bu arada yakıt tüketimimi de söyleyeyim arkadaşlar, araya sıkıştırayım. Hafta başından beri, e, ya-, yani pazartesi gününden beri, bugün perşembe günü, e, yüz yirmi dört kilometre yol yapmışım. E, tüketim beş nokta beş litre. E, ortalama hızında otuz altı sayılır. Bir saniye şuradan klimayı açalım. Tabii, e, arkadaşlar kış, e, şartlarında aracın tüketiminin arttığını bariz hissettim. E, durun şu camları bir temizlesin, ondan sonra konuşalım. Şimdi arkadaşlar, e, kış şartlarında aracın tüketimi arttı. E, yani bunu realitede hissediyorsunuz. Yani her ne kadar beş buçuk litre gösterse de yani ortalama realde bu pompada altı, altı bir, altı ikiye kadar çıkıyor. Ha, tabii kış şartlarında çok da şey görmemek lazım. E, bu arada aracımda da, e, yaz, yaz lastikleri takılı hala. Ya, sakıncalı biraz ama yani genelde, e, karlı havalarda çıkarmayacağım aracı. Ya da bilmiyorum, kış lastiği de alabilirim. Bakalım. Şimdi arkadaşlar ben, e, her videomda aracın yakıt tüketiminden, yani güncel verilerimden bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü, e, ülkemizde araç alımındaki en büyük, e, etmenlerden bir tanesi de yakıt. Tabii yakıtı, e, Yani ikinci el değeri, işte servis pahalılığı vesaire bunlar takip ediyor. Ee, çeşitli yani mecralardan soran arkadaşlar da oluyor. Yani ne kadar yakıt tüketiyorsunuz şu an kış şartlarında vesaire. Hem de onlara bir cevap vermiş olayım. Yani her videomda bahsedeceğim. E, finallerden sonra arkadaşlar yaklaşık bir aylık bir e, tatil sürecim var. E, bu süreçte e, aracımı servise götürmeyi düşünüyorum. Yani kilometre bakımına. E, tabii aracın e, ben iki bin on altı Şubat ayında aldım. Yani on beş bin kilometreye dolmadı. Şu an on iki binde. Yani sonuçta kilometre dolmasa da yaşlı olduğunda e, götürmekte fayda var. E, benim sizlerden ricam, yani Opel sahiplerinden ricam, bu videoyu izleyen Opel sahiplerinden, e, yani bir servis e, tavsiyesi istiyorum arkadaşlar. Hani nereye götürebilirim? Ben e, bana Bayrampaşa odak yakın. Cevizlibağ odak yakın. E, ben aracı e, İstanbul Opel Gerçek Oto-, Otomotiv'den aldım. Beşiktaş'taki şubesinden. Tabii e, bu üç tane e, şubeden fiyat alacağım. Tabii odaklar iki, odakların ikisi de aynı fiyatı verir diye tahmin ediyorum. E, peki sizlerin e, bana hem e, kaliteli, e, hem kaliteli hem de hizmetten yana e, memnun bırakacak e, bir servis e, tavsiyesi istiyorum arkadaşlar. E, ben çünkü yani daha önce Opel sahibi oldum ama yani tabii e, genelde babam götürüyordu ama bu bakımda ben götüreceğim. Yani sizlerden kaliteli bir servis tavsiyesi bekliyorum. Bu arada yakıt tüketimimde şöyle göstereyim, beş nokta dört litre oldu arkadaşlar. Tabii şimdi trafiğe girdik. Trafiğe girince ister istemez artacak. Arkadaşlar e, şimdilik benden bu kadar. Hepinize tekrar e, mutlu yıllar diliyorum. E, hepimiz için sağlıklı, başarılı, işlerimizin, güçlerimizin rast gittiği bir yıl olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoların altına arkadaşlar mutlaka olumlu olumsuz e, yorumlarınızı belirtin. E, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.